Pepee Bebe ile çıkarma öğreniyor.
Abi ne yapıyor? Abisinin çok misketi var.
Evet bebe, çok var.
Abiş nereye gidiyor?
Arkadaşlarımla tahta misket oynamaya gidiyorum bebe.
Aa, çok güzel, çok. Ben de abişle oynayacağım, ben de. Ben de geliyorum.
Olmaz bebe. Sen annemlerle evde kal.
Hı? Abiş beni götürmedi köpüş.
Ne oldu bebeciğim? Neyin var yavrum?
Abiş arkadaşıyla bisiklet oynamaya gitti. Beni götürmedi nene.
Uy canım benim. Tamam, olsun. Biz de seninle evde misket oynarız, ne dersin? <laughs>
Aa, gerçekten mi? Abi pişmeklerin hepsini götürdü.
Ha, bak köpüşe. <laughs> Harika misketler var burada. <laughs>
Ama bu mistekler çok az nene. Abişler çok.
Bence bunlar bize yeter bebeciğim. Önce bunları bir güzel boyayalım, ne dersin?
Yaşasın, boya yapacağız.
Ben boyaları getireyim.
Tamam. <laughs> Gelin köpüş.
Maymuş. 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 Maymuş yok. Zulu. Zulu burada mısın? Zulu? Hmm, Zulu da yok. Şila. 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 Şila da yok. Öf, ben kimle misket oynayacağım şimdi?
<laughs> Şimdi bunu da şey yapacağım.
Ay çok güzel oldu bebe.
Üzerinde sarı noktalar koyacağım. Aa, aynı mırrak gibi oldu.
Ha, Evet, evet bebeciğim, evet.
Nene, bu boyadıklarımız kurudu mu?
Bakayım evladım. Hmm, evet, evet, kurumuşlar.
O zaman onlarla oynayabilir miyiz?
Tabii yavrum, tabii oynayabiliriz.
Hmm.
Yaşasın misket oynama.
Hmm.
Ne oldu Pepeciğim?
Ben de misket oynamak istemiştim bugün ama oynayacak kimseyi bulamadım.
Ee, bebe ve neneyle neden oynamıyorsun canım?
Bebe benimle oynamaz.
Aa, neden ki?
Evden çıkarken ben de geleyim misket oynamaya dedi. Ben de hayır sen evde kal dedim. Onunla oynamak istemedim.
Hmm, biraz üzmüşsün yani bebeği.
Evet üzdüm şuşu. Hı?
<laughs> Çıkarmacılık oynayalım, ne dersin kızım?
Misket teknolojik oynayalım nene. Ne olur, ne olur.
Misket saklamacılık mı? Aa, tamam oynayalım. Sonra da çıkarmacılık oynarız he?
Tamam, önce saklamacılık, sonra çıkarmacılık oynayalım. Yaşasın.
Nasıl bir oyun? Anlat bakalım misket saklamacılık.
Önce bir misket arıyoruz. Sen gözlerini kapat. Ona kadar say. Ben de misketi saklıyorum.
He, anladım anladım. Saklambaç gibi.
Evet, ama misketler saklanıyor.
<laughs> Çok güzelmiş. <laughs>
Ben yaptım böyle.
Tamam, hadi bakalım. Sayıyorum. Bir,
<laughs>
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sakladın mı bebe? Bak bitiriyorum he. On.
Jin misketi sakladım nene.
Hmm, acaba nereye saklamış olabilirsin?
Bu yavaşım, bu yavaşım.
Misket, yeşil misket. Neredesin? <laughs>
Ay.
Acaba nerede? Yoksa buralarda bir yerde mi? Ha? İşte buradasın. Aa, yok. Hmm. Hmm. Yoksa burada mısın?
<laughs>
<laughs> İşte yeşil misket burada. Buldum. <laughs>
<laughs> Buldu, buldu.
Ha?
Nenen yeşil bisikleti buldu. Köpüş ne oldu oğlum?
Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Ne var orada oğlum? Aa abi.
Oğlum Pepe, ne yapıyorsun orada?
Ee, hiç.
Olur mu hiç?
Sen bisiklet oynamaya gitmedin mi?
Gittim ama kimseyi bulamadım.
Hmm. Biz nenemle oynuyoruz. Sen beni götürmedin. Ben nenemle oynadım.
Gördüm.
Sen bebeği oynaması için arkadaşlarının yanına götürmemiş olabilirsin belki ama eminim bebe senin bizimle oynamana bir şey demeyecektir.
<laughs>
He bebe?
Aa kardeşim, ben de sizinle oynayabilir miyim?
Bilmem ki. Hani sen benimle oynamak istemiyordun?
Özür dilerim kardeşim. Gerçekten hata yaptım ben. Ve inan çok pişmanım.
Hmm, öyle mi?
Öyle.
O zaman bizimle oynayabilirsin.
Yaşasın ha canım kardeşim benim. Söz bir daha ben de seninle hep oynayacağım. Anlaştık mı?
Ay ay yok. Canım abim benim.
Ee, siz biraz oynayın. Ben de şu yemeğe bir bakıp geliyorum. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Ee, ne oynuyoruz?
Çıkarmacılık oynayalım mı abi?
Çıkarmacılık mı?
Evet.
O nasıl bir oyun ki?
Bilmem ne ne oynayalım demişti.
Şey çocuklar, ben biliyorum galiba. Yardım etmemi ister misiniz?
Tabii.
Şimdi sayın bakalım yerde toplam kaç misket var?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane şuşu.
Tamam. Şimdi bebeciğim sen istediğin kadar misketi sayarak oradan alır mısın?
Tamam. Bir tane alacağım. Bir. Aldım.
Pepe'nin altı misketi vardı. Birini bebe aldı. Kaç tane misketi kaldı? Sayın bakalım kalan misketleri.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, beş tane misket kaldı.
<laughs> Evet. Altı misketten bir misket çıkardık. Beş misket kaldı. Buna çıkarma işlemi denir. Altıdan bir çıkardık, beş kaldı.
Ha ha, çok güzelmiş şuşu. Peki şimdi kaç misketim var say bakalım bebe.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane misketim var.
Ben de iki tanesini alıyorum. Bir, iki, aldım. Şimdi kaç misketin kaldı say bakalım.
Bir, iki, üç. Aa, üç tane kaldı.
<laughs> Evet çocuklar.
Bebe'nin beş misketi vardı. Bir, iki, üç, dört, beş. Pepee bu beş misketin iki tanesini aldı. Bir, iki. Geriye Bebe'nin kaç misketi kaldı?
Bir, iki, üç. Üç tane kaldı.
<laughs> Aferin size. Beş misketten iki misket çıkardık. Üç misket kaldı.
Yaşasın çıkarmacılık oyunu.
Çok şey çok. Yaşasın
Aa, dikkatli olun çocuklar.
Çıkarmacılık oyunu oynamaya bayıldım.
Aferin size. Aferin Pepe. Aferin Pepe.